Son, iki, üç, dört. Evet. Karata ukusayı basana kalat karata ukusayı basana kalat. Sen benim sudanı konuşma inat. Eminem, Eminem.
Buyurun efendim, hoş geldiniz. Kaliteli ve uygun fiyat prensibinin değişmeyen tek adresi Aksu Çarşı. Yüzlerce markanın binlerce çeşit üründe indirimleriyle, fırsatlarıyla sizlerle Sakarya. Efendim hoş geldiniz. Kaliteli ve uygun fiyat prensibinin değişmeyen tek adresi Aksu Çarşı bugün devasa bir şölenle hizmetinize açılmış bulunmaktadır. Açılışı özel, bugün özel. Ücretsiz ikramlar, sürpriz.